Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma macerasında Usta Avcı 4, 5 ve 6. görevleri yapacağız. 4. görevde bizden istenilen hayvanların dikkatini çekerek 5 kusursuz atış yapmamız. Yani sniper ile hedef alıp ıslık çalacağız. Hayvan bize bakınca kafadan atışımızı yapacağız. Hepsi bu. Hemen uygulayalım. Hedef aldıktan sonra call tuşuna basıyoruz. Bize bakınca kafadan vuruyoruz. Bunu 5 kere yapınca bu görevi de bitirmiş oluyoruz. 5. görevde bizden istenilen 3 adet ayı öldürüp postunu almamız. Oyunda ayılar çok spawn olmayabiliyor. Bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden 3 ayıyı da rahatlıkla bulabileceğiniz konumları göstereceğim. İlk ayımız bu konumda. Geliyoruz buraya, çok yaklaşmadan sniper silahımız ile hedef alıyoruz. Bir ıslık çalıp bize bakmasını sağlıyoruz ve kafadan temiz bir atış yapıp ayıyı öldürüyoruz. Hemen gidip postunu alıyoruz. 3 yıldız ise koyun atın arkasına işimize yarayabilir. İkinci ayımız bu konumda. Burada da bu sevimli ayıcık genelde kendi kendine takılıyor. Hiç vurasım yok seni ama bir elbise uğruna ekosistemi çökerttik zaten. Alıyoruz hedefimizi, yine ıslık çalıp dikkatini çekip temiz bir atışla bu ayıcığı da öldürüyoruz. Ve postunu yüzüyoruz. Üçüncü ayımız da bu konumda. Bu son nehire girişi, haberi yok yavrucağın. Suda öldürmüyorum, postunu yüzemeyebiliriz. Sudan çıkmasını bekliyorum ve yine tek güzel bir atışla öldürüyorum. Hemen postunu yüzüyorum ve 5. görevi de bitirmiş oluyoruz. 6. görevde bizden istenilen ok ile 5 adet puma öldürmemiz ve derilerini yüzmemiz. Pumalar genelde akşam vakti ortaya çıkıyor ve siz onları fark etmeden size saldırıyorlar. Bu görevi haritanın bu kısmında aşağı yukarı giderek uyuyup uyanarak yapacağım. Yani bu bölgedeki pumaların respawn olmasını bekleyerek. İlk puma bu konumdayken saldırıyor. Hızlıca hedef alıp kafadan tek atışla öldürüyoruz. 3 yıldız ise postunu saklayın, gidip atımıza semer yaparız. Sonra bir uyuyup uyanıyorum. Atımı belirttiğim konumda kuzeye doğru sürüyorum. İkinci puma da bu konumda saldırıyor. Hızlıca onu da öldürüyorum. Eğer pumalar ortaya çıkmazsa yemleyerek ortaya çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Mesela şuraya bir yem koyuyorum ve atımla beni göremeyeceği bir yere geçip dürbünle izlemeye başlıyorum. Dürbünle pumanın geldiğini görüyorum. Hızlıca tuzağın olduğu yere gidip yine aynı şekilde okumla kafadan tek atışla öldürüyorum ve derisini yüzüyorum. Bunu 6 kere yaptığımızda 6. görevi de bitirmiş oluyoruz.